Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda büyük ihtimalle adam kaçırmaya çalışacağız, bakalım. Yanımda Jitem klanından Onur var. Onur, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Onur, şansımız yaver gider mi kardeşim? Kavala'dan adam kaçırabilir miyiz?
Gel.
Bence kaçırırız da işte polisler sıkıntı biraz.
Aha.
Sağ soluna bakar ya. Adam bir sağ soluna bakar.
Vallahi birader ben kusura bakma telefondaydım.
Selamun aleyküm.
Arabada telefonla konuşulmaz biliyorum ama.
Kızlar, gideceğiniz yere kadar bırakalım mı?
Aleykümselam.
Yok eyvallah. Ben senin nereye gidiyor biliyorum.
Ben sana bir kızlar derim var ya.
Atla fıstık.
O ağzındaki mikrofonu var ya, götüne sokarım.
Kim adam? Kim adam? Hadi lan oradan. Lale. Kaybolun lan.
Yakalamayayım seni.
Yürü lan. Yürü lan uza.
Ne oluyor lan size artistler?
Ağzına sıçtım.
Dağıtırım oğlum alayınızı.
Ağzına sıçtım.
Görüyorsun değil mi? Lavuklar bize artistlik yapıyor bak.
Da geçiyorum ilk defa bir geldim.
Aynen.
Yaparız valla.
Alo, oo, şş, gençler.
Selamünaleyküm.
Gençler bakın buraya.
Aleykümselam.
Karpuz satıyoruz, karpuz. Taze.
Karpuz mu?
Atla atla.
Taze karpuz. Karpuz satıyoruz, atlayın
Kilosu kaç para?
Karpuzcu.
karpuz. Vişne, karpuz, erik, armut, şeftali, her bok var.
Karpuzcu.
Tadına bakmak bedava,
Beni de alır mısın yanına?
İlk binene 3 karpuz.
atlayın hadi.
İlk binene 3 karpuz.
Ben de silah satıyorum gençler.
Karpuzcu.
İsteyen gelsin.
Taze karpuz. Lan oğlum gelin lan.
Karpuzcu.
Ulan gelmiyorlar lan.
Ben karpuz almak istiyorum.
Gelmiyorlar bak. Yemiyor ipneler bak.
Alayı korkak.
Domates 1 lira, domates 1 lira.
Karpuz alacağım. Karpuz.
Olaylokcu ayağınıza geldi.
Dur ben yine konuşacağım.
5 dakikada yapılır, 10 dakikada servis edilir.
Karpuz alacağım.
Olaylokcu ayağınıza geldi.
Karpuz yiyeceğim ben karpuz.
Halı, flex, paspas kenarına, halı flex kenarına
Karpuz lazım bana karpuz.
Karpuzcu.
olaylok çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen servis
Kardeş bin arkaya, arkada var.
İstiyorum, karpuz istiyorum karpuz.
edilir. Atlayın, olaylokçu ayağınıza geldi.
Tamam gel kardeşim bin arkaya, arkada var. Koltukta ben şu an veremiyorum.
Karpuz istiyorum.
Bin al.
Atla arabaya, vereyim elini, atla.
Araca bin al.
Aynen, aracın arkasına koyduk. Paspasın altında kalık al.
Bekleyin burada, geliyorum, bekleyin.
Gel gel biz sana ucuz veririz.
Kesin ne yapacak? Para çekecek herhalde bu. Bilmez ama bu ha, korkak bu.
Çocuk gitti para almaya gitti ya. Yazık.
Ben burada böyle bağırayım. Para kazanırız bakarsın. Olaylokcu ayağınıza geldi. Halı, krem, paspas kenarına, halı flex kenarına olaylok çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen servis edilir. Şok şok şok.
Geliyorum.
Bin bin, kapı açık bin.
Selamun aleyküm, bana biraz.
Vay vay vay, aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, kim binmiştir böyle? Karpuz mu istiyorsun?
Ben karpuz istiyorum.
İçeriden konuş, içeriden, kafanı çıkarmışsın camdan, sesin gelmiyor bak.
Ceviz.
Ceviz mi?
Soğuk çarpar, gir içeri gir.
Ceviz kim ya?
Ceviz.
Şimdi geliyor musun sensin?
Ceviz.
Geliyor geliyor.
Her neyse o AFK herhalde.
Ben karpuz istiyorum, ben karpuz.
Ben konuşayım şimdi. Hocam bu arkadaş YouTuber.
Karpuz mu?
4000-5000 izlenmesi falan var.
En güzelinden verelim arkadaşa.
Sound muted.
Dur bakayım.
Şimdi beni dolandıramazsınız çünkü yanımda para yok.
Param mı yok?
Ya dolandırıcı mı?
Dolandırmak mı? Biz mi?
Ben şaka yaptım.
Sen bize dolandırıcı mı diyorsun? He?
Hayır hayır size demiyorum, ben arkadaşıma diyorum.
Lan sen kime dolandırıcı diyorsun?
Hayırdır oğlum? Sen kimsin lan?
Lan.
He? Olaylokçuyuz diye fakir mi olduk lan biz? Sen gel bakayım inşaata.
Ben size dolandırıcı demiyorum ki abi.
Sen inşaata git, inşaata.
Ben burada arkadaşım var, ben ona diyorum.
Bekle sen.
Abi
İndir beni, indir
Onur,
karpuz alacağım ben.
şunu indir.
Onur, Onur, kollarından tut ben yumruklayacağım.
5 tane karpuz alacağım.
Efendim?
Onur, Onur, kollarından tut ben yumruklayacağım.
Tamamdır. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
İlk bir tane kafasına vur.
İn lan aşağıya. Lan dur bak, vururum bak. Kaçamazsın buradan.
Fazla koşamaz, yakalarız.
Amına koyayım ya. Direksiyon gitmiş. Heh. İpne çok hızlı koşuyor ya. Nerede o ibne? Dur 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 dur. Lan sana dur demiyor muyum?
Shift G yok.
Sana dur demiyor muyum? Hayvan. Ben sana dur demiştim.
İndir limandan çıkartıyor adamı ya.
Dedim dedim inanmadın. Bak ne oldu şimdi? Ha?
Yürü yürü, polis geliyor. Polis sirene gelir, koş.
Kaç lan kaç.
Aha da polis amcalar.
Kafanı çıkarma, kafanı çıkarma. Tellere takılacak şimdi.
Ya salağı da vurdum.
Milleti nasıl kazıklıyoruz ama.
Her yerim kan oldu.
Nasıl yiyorlar ama. Nasıl yiyorlar bak. Lavuk çok hızlı koşuyor ha. Kesin kapkaççı bu ha. Aldı kaçtı bak nasıl kaçıyor ibine.
Kesin kesin.
Olaylokcu ayağınıza geldi. Halı, kilim, paspas kenarına, halı flex kenarına olaylok çekilir.
Polis polis. Al sana kilim.
Polis var lan.
Bu nasıl polis la?
Vallahi polis var ha. Bu araç kimin lan?
Arkamızdan geliyor polis.
Bu aracı al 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 al. Hayır, maymuncuk var mı maymuncuk? Maymuncuk var mı?
Aa yok.
Bende var.
Olsa alırdım.
Polis gelir mi ya? Polis gelir mi acaba?
Gelirse tararız. Sıkıntı yok.
Tamam, ben bunu alıyorum. Bunun alarmını sökmüş lavuk. Bundan ses çıkmıyor.
Geldi geldi geldi. Polis geldi.
Hani lan? Bu mu? Vay vay vay.
Bak önümüzde.
Aracınızı geri çekin. Aracınızı geri çekin.
1 kilo domates 5 lira. 1 kilo. Taze. 1 kilo domates 5 lira.
Karpuz var mı? Karpuz. Karpuz var mı karpuz?
Karpuz da var, erik de var, şeftali de var. Atla. Atla atla.
Selamun aleyküm.
Aferin.
Aleyküm selam genç.
Aleykümselam.
Nereye böyle?
Nereye gittin?
Dışarıdan konuşma, dışarıdan konuşma, içeriden konuş.
Sok kafayı içeri.
Sok içeri kafanı.
Soktum. Soktum.
Ya bunun frenlerini yaptırmamışım ben, geç duruyor, dönemedim ya.
Ya bu ses bana tanıdık geliyordu neyse.
Ya siz bir tane cinayet işlediniz burada. Ben de korkuyorum.
Ne? Cinayet mi?
Ne cinayet mi işlemişiz?
Biz mi? Kim diyor ya?
Hayır, siz işlediniz burada.
Sen bize ne demek
Bir
Polis mi lan bu?
istiyorsun?
tane adam kaçıyordu.
Polis mi lan bu? İn vur, in vur.
Hayır abi
<laughs>
Yok yok.
ben ne polisi?
Bak geçen arkadaş da polisti. İnşaatta çektik, bak kollarından tuttu, ben yumrukladım suratını.
Yok, bir arkadaş kaçıyordu da siz onu vurdunuz. Ben onu izledim yani.
Yine aynı adam ya. Lavuk. Bak bak. Al bunu al. Al. Bekle. Var ya, arabayı açıyorum.
Ya karpuz istiyorum ben sadece ya.
Bir gram kaçtığını göreyim. Bir gram kaçtığını göreyim, kafana sıkarım ha.
Ya kaçacağım ben. Ya kaçacağım ben.
Bak. Bak nişangah kafanın üstünde. Sen inşallah kaçarsın. İnşallah kaçarsın.
Hey, wake up.
Yat lan aşağıya yat. Lan bunun parası yok lan.
Benim param yok abi, ben fakirim fakir.
Fakir lan bu.
Fakirim ben ya, benden ne istiyorsunuz?
İyi iyi, o zaman döveriz. Stres atarız ya gel. Stres atarız. Yürü lan.
Ya bunu bizim inşaata çıkarıp alsak olur mu ya?
Yapma yapma.
Yok yok.
Gözünü seveyim yapma.
Tamam.
Sen dur bakayım, bunu infaz edelim.
Kalk. Yürü düş önüme.
Çek bunu. Çek bunu evin önüne. Çek bunu.
Bak bırak, ben polis çağıracağım bak.
Ya sus.
Polis mi?
Polisten korksanız buraya gelmezdik.
Polis çağırırım. Hadi bakalım polisi çağırıyorum şu an.
Şöyle çek. İşit nasıl kelle kesiyor onun gibi çek. Heh, çek içeriye bunu.
Çağırdım polisi.
Demek çağırdın ha. Seni burada kimse vuramaz oğlum. Seni kimse bulamayacak burada.
Vur. Tutuyorum vur.
Ben polisi çağırdım.
Çekil, mermi sana zıplamasın, çekil. Heh, vuruyorum. Son duanı et.
Yok sus sen, bir şey olmaz.
Son bir sözün var mı?
Son doğan kabul olacak mı?
Son bir isteğin var mı?
Var, kabul olacak mı?
Evet.
Beni bırakın.
Çok komik. Vur. Vur be espriden sonra vur.
Oğlum adam bırakın dedi lan.
Sözünde dur. Sözünde dur.
Bırak bırak, adam son isteğini yerine getirelim.
Sözünde dur. Sözünde dur.
Bırak adam son isteğini yerine getirelim ya. Adam çok fena yerde yakaladı bizi.
Patron ben bunu bırakamıyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim? Ben bir Karpuz kaç para?
Sor.
Telefon çalıyor ya. Ulan telefonda çalacak anı buldu ha.
Ne?
Karpuz karpuz.
Oğlum senin o dediklerin filmde olur lan. Biz yiyeceğiz mi sandın oğlum orayı? Ha? Biz film miyiz lan? Sen bize film mi çeviriyorsun oğlum? Ha? Lavuğu görüyorsun değil mi?
Vurayım patron.
Lavuğu görüyorsun.
Öldü ama.
Bak nasıl yattı kaldırımın yanına. Suriyeli militanlar gibi bak bak tipe bak bak. Lan bir de gözlüğü varmış bunun ha.
Bir de gözlüğü var.
Lan bir de gözlüğü varmış bunun. Al al.
Optik çıktı.
Al Ray-Ban bu, Ray-Ban satarız. Al. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Aldım. Pazarda 10 liraya satarız bunu.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayalım. Videoyu paylaşırsanız bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.